Nurettin Nebati ile çalışan bütün kamu bankaları genel müdürleri Mehmet Şimşek ile çalışıyor. Normal değil bence.
Bu haliyle biz mevcutta enflasyonu sürdürülebilir ve düşük bir halde devam ettirme imkanına pek sahip değiliz.
İş dünyası çok buna karşı ama her şey içinde 500 dolara adam çalışma devri de bitti. Bence bunu da kabullenmelerinde fayda var.
BDDK, SPK gibi kadrolar beklenti yönetiminde acaba yani nasılsa Türk lirası yeniden bir gün değer kaybeder şeyi içerisinde olabilir mi? Mesele Ekonomi'nin değerli izleyicileri, Pusula programıyla sevgili Kerim Rota ile tekrar karşınızdayız. Bu hafta geçtiğimiz haftadan ve özellikle bugün açıklanan ekonomi verileriyle bunları değerlendirip karşılıklı konuşacağız. İlk veri biliyorsun bugün sabahleyin geldi Kerim, evet. Enflasyon verisi 3,37, senelikte de tepe noktasına ulaştık. Artık bundan sonra ineceğiz.
Evet.
Bakma fırsatın oldu mu?
Evet.
Ne görüyorsun enflasyonda?
Beklentilerin çok hafif üstünde bir enflasyon geldi. Mevsimsellikten arındırılmış kaç henüz bilmiyorum ama Merkez Bankası'nın işini hafif zorlaştıran bir veri olarak ben okudum. Tabii en tepe noktasına gelmiş olması işin siyaseten satılabilirliğini bir miktar siyasetçiler açısından güçlendirdi.
Kolaylaştı.
Nitekim Mehmet Şimşek artık bundan sonra önümüz açık, en kötü geride kaldı mesajını vermeyi ihmal etmedi. Ama biz bu en kötü geride kaldı mesajlarını biraz acı hatırlıyoruz. Nisan Mayıs'tan iyi olacak, Mayıs Nisan'dan iyi olacak laflarını. O yüzden hedefe odaklanmak, o hedefe doğru doğru mesajları vermek önemli. Bence işin kolay kısmı bundan sonrasında. Yani 75'ten 45'e gidecek bir enflasyonu yaratmak çok zor değil. Zaten bu kadar yüksek faiz varken. Daha önceki yayınlarda da konuşuyorduk. Asıl mesele 2025 enflasyonu. 2025 enflasyonunu bırakın 14'ü 20'li, alt 20'lilerde tutmak için bile oldukça önemli bir parasal sıkılaşmaya uzun süre devam etmek gerekiyor. O yüzden enflasyon verisi beklendiği gibi, baz etkisi yine beklendiği gibi. Bu sene hükümet açısından işlerin kolay olacağı ama kredi kullananlar, reel sektör ve özellikle ticaret piyasasının içinde olanlar açısından önemli, zorlu bir 6-7 ayımız var diye düşünüyorum.
Çok doğru. Yani alt kalemlerine baktığım zaman ben aslında alt kalemlerinde özellikle gıda tarafında işlenmemiş gıdada bir düşüş olmasına rağmen işlenmiş gıdadaki yükselişle birlikte yıllık bazda orada yukarıya doğru gidiş. Aynı zamanda gıda fiyatlarındaki o %70'lik artışın toplumun çok büyük bir kesiminde gelir dağılımını hala bozucu etki yaptığı bir dönem görüyorum. Yayınlarımıza genelde hep eleştiri geliyor, biliyorsun sen de. Hangi rakamlar üzerinden konuşuyorsunuz?
TÜİK mi?
Bu arada rakam konusunda da beni eleştiriyorlar. Hangi sayılar üstünden konuşuyorsunuz diye.
Evet, o konuda evet 2K'lı falan söylediniz diye eleştiriler de geliyor. Haklı eleştiriler de var. Burada biraz daha belki dikkatli olmakta fayda var.
Fayda var. O eleştirileri de
Veri demek daha bana artık da iyi geliyor. Yani o pek evet.
aslında doğru veri olarak şey yapalım. Bu arada eleştirileri de aldığımızı ve bununla ilgili kendimizi düzeltmek istediğimizi de söyleyelim bir taraftan.
Evet. Doğru.
Bu verilerin ortaya koymuş olduğu genel kompozisyon Enflasyon baz etkisi dolayısıyla düşse dahi artmayan gelirler, baskılanmış kur, öbür tarafta global konjonktürde özellikle genel emtia fiyatlarının yukarıya gidiyor olması gibi bir takım unsurlar açıkçası Türkiye'nin önümüzdeki dönemde karşılaşacağı en büyük sorunlardan bir tanesi. Commodity Research Bureau diye bir kuruluş var. Buranın yapmış olduğu tüm emtialar ki içerisinde gıda da var, metaller de var, diğer birçok emtia grubu var. Onların sene başından beri Türk lirası bazında da yaklaşık olarak %19'lar civarında artmış olması aslında sürecin bizim açımızdan global taraftan esen, kafadan esen rüzgarlarla ne kadar zor olduğunu da gösteriyor. Ben bir de şöyle bir duruma artık itiraz ediyorum. Türkiye'de talep enflasyonu bir zaman oldu, doğru. Bu kadar artırılmış tüketici kredisi faizleriyle, bu kadar artmış ticari kredi faizleriyle önümüzdeki dönemde arz talep dengesini nasıl kuracağız? Talep büyük bir olasılıkla bundan sonra aşağıya doğru hızlıca gelecek. En son baktığım zaman kredi kartları tarafındaki ödenmeyen bakiyelerin taksitlendirilmiş olan toplam bakiyeye oranının %2.35'lerden %5'lere doğru, 4.81'lere doğru çok hızlıca arttığını da görüyorum.
Doğru.
Bunun önümüzdeki süreçte daha da hızlanmasını bekliyorum bir taraftan. İlerleyen dakikalarda konuşacağız bu konuyla ilgili, özellikle asgari ücret tarafında. Ama özellikle gıda fiyatlarının, çekirdek enflasyonun ve onun alt kalemlerindeki bir takım dinamiklerin, ki servis enflasyonu da onlardan bir tanesi. Her ne kadar aşağıya çevrilmiş olsa bile kafasını %95.7'lerde yıllık bir artış var. Ve kira tarafındaki kontratlar Temmuz ayından itibaren serbest bırakılacak. Evet. Şimdi ben buralardaki özellikle hizmet enflasyonu tarafındaki katılığı da gördükçe enflasyon tarafında açıkçası bundan sonraki süreç için aslında baz etkisi aşağıya doğru gelse bile çok önemli mücadeleler verilmesi gerektiğini görüyorum.
Çok doğru.
Talep tarafı özellikle gelir dağılımını bozup yoksullaşmanın bu kadar derinleştiği bir tarafta hep talep tarafına takılmaktan daha ziyade arz tarafını da aynı zamanda düşünüyor olmamız lazım. Zira sanayicinin, üretenin, özellikle ISO rakamlarına baktığım zaman ben PMI verilerinde de açıklayalım. Purchasing Managers Index, satın alma yöneticileri endeksidir. Bunlar ankete dayalıdır. Önümüzdeki dönemde ekonominin hangi tarafa evrileceğiyle ilgili ön bilgiyi içerir. Gıda tarafı dışında ben hiçbir sektörde açıkçası ekonomi anlamında bir arzın artacağını, üretim miktarının artacağını görmüyorum. Zira büyüme rakamları bu konuda devreye giriyor. Onu da istersen konuşalım. Çünkü büyüme rakamlarında da geçtiğimiz hafta açıklanan büyüme rakamlarında da Biz inşaatla büyüdüğümüzü ve özellikle iç tüketimle büyüdüğümüzü gördük. Onun dışında bir de makine teçhizatta özellikle yatırımlar tarafında çok yine bir artış var ama ben bu makine teçhizat tarafında bu kadar artış olmasına rağmen sanayi üretiminin yerinde sayıyor olmasını da biraz takılmış durumdayım.
Doğru.
O konuda neler söyleyeceksin?
Ya şimdi şöyle, büyüme verileri güçlü, çok güçlü. Ekonomi yönetiminin bu kadar güçlü büyüme verileriyle enflasyon hedefini tutturamayacağını farkındadır diye düşünüyorum. Niye güçlüyü biraz analiz ederken de artık aklıma şu geliyor. Sıkılaştırıcı gevşeme diye bir tabir kullanayım ben. Para politikası sıkılaşırken, faizler çok yukarı giderken ileri yönelik beklentiler daha olumluya gidiyor. Yani ileride enflasyonun bir miktar düşebileceğini, Türkiye'nin yeni bir ödemeler dengesi krizine girmeyeceğine dair inanç bence kuvvetleniyor. Ve bu da hem sanayi tarafında hem iç tüketim tarafında da frene basmayı geciktiriyor diye düşünüyorum. Bu da tabii mevcut faiz seviyelerinin olması gerekenden daha uzun ve daha sert bir şekilde devam ettirilmesi gerekliliğini bence ortaya koyuyor. Geçmişe yönelik bazı alışkanlıklar da hala bizle beraber diye düşünüyorum. Yani Türk lirası kredi kullan bir şey olmaz. Nasıl bir yerde bir Türk lirası değer kaybeder, o borcun sıfırlanır gibi bir beklenti de bence hala var. Tabii özellikle makine teçhizatta da daha önceden alınmış, bağlanmış kontratların içeriye girmesi, ucuz kredilerle peşinatları ödenmiş kontratların makineye dönüşmesi gibi durumlarda bence mutlaka ki oluşuyordur. O yüzden büyüme verileri bence enflasyon hikayesini desteklemiyor. Hala ben iç tüketiminin oldukça canlı olduğunu da görüyorum. Yani her ne kadar faizler çok yüksek olsa da beklentilerle mevcut faizler arasında bir ilişkisizlik var bence. Daha önce 90'larda hep şunu görürdük. Faizler bir anda arttırılırdı ve beklentiler de ileri yönelik kötüleşirdi. Bu da işte ani duruş dediğimiz enflasyon konusunda sert frenler yapmamıza neden olurdu. Son 4-5 senede o kadar akıl dışı ekonomi politikaları izlendi ki şimdi biraz rasyonel diyebileceğimiz politikalara gelince de bu sefer ileri yönelik beklentiler olduğundan daha iyileşmeye başladı. Ben büyüme verilerini biraz böyle okudum açıkçası.
Yani ben bir taraftan da Merkez Bankası rezervleriyle burada büyümeye bağlıyım. Çünkü demin söylediğin beklenti yönetimi oldukça önemli. Özellikle bu sıkılaştırıcı gevşeme şeyi birbirleriyle tezat olsa da oksimoron diyelim.
Evet.
Birbirleriyle oksimoron bir durum gösterse de TCMB rezervleri oldukça yüklü miktarda benim tespit edebildiğim kadarıyla yurt dışından giren swap miktarı, yurt dışından giren portföy yatırımları ki hisse senedi bunun dışında tutuyorum. Hisse senedinde gelmiş olduğumuz noktalar çünkü dolar bazında, değerlemeler bazında şu andaki Türkiye'deki yatırım iklimi ve doğrudan yatırımlar bakımından özellikle de başka bir takım unsurlar, hukukun üstünlüğü, şeffaflık vesaire vesaire konusunda bir takım engellerle karşılaşıyor olsa bile yurt dışından gelen kısa vadeli sermaye hareketleri, aynı zamanda yurt içinde önemli miktarda artan Döviz kredileri ve bu döviz kredilerinin bir miktarının fonlamaya ama belki bir miktarında yine bizim carry trade dediğimiz, hatta garantili carry trade dediğimiz yere gidiyor olması. Vatandaşın da kısa dönemli bir fırsat penceresinden faydalanıp arkasındaki hikayeyle birlikte enflasyon baz etkisiyle düşüyor. Yaz aylarına giriyoruz, turizm gelirleri gelecek. O nedenle kuru da zaten baskı altında tutuyorlar. Buradan şimdilik TL'ye geçelim. Daha çok faiz kazanalım. Bu faizle birlikte önümüzdeki dönemde dolar bazında çok daha yüksek bir getiri elde edelim. Şeyinde böyle bir yapı içerisinde söylemiş olduğun o büyüme beklentilerine bağlı olarak pozitif bir şey var. O muhtemeldir ki ilk çeyrek olduğu için ben onu düşünüyorum. Seçim sonrası doların artacağı, sıçrayacağı beklentisi hemen hemen her yerde hakimdi. Biz yaptığımız programlarda hatırlıyorsun, seçim sonrası biz bir sıçrama beklemiyoruz diye üzerinde defalarca söyledik, konuştuk.
Bu konuda da bayağı eleştiri aldık.
Bu konuda da bayağı <laughs> eleştiri aldık. Yani geçmiş dönem yapılmış yayınlara bakacak olurlarsa alt tarafında bu konuyla ilgili gerçekten ciddi eleştiriler de var. O dönemi artık bu dönemden farklı kılan bir yapı içerisindeyiz. Ben bu çeyreğin büyüme rakamlarını da açıkçası, büyüme verilerini de yeniden düzelteyim. Çok merak ediyorum bir taraftan. Fakat şöyle bir durum daha var. Bu konuyla bağlantılı olarak sadece Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ve ehil kadroları bu konuyla ilgili önemli savaşım içerisindeler. Evet. Daha önceki programlarda senin de ifade ettiğin gibi biz kredibiliteyi 3 kişi üzerinden kuruyoruz ve o şekliyle devam ettiriyoruz. Bu konuda ben hala TÜİK tarafında alınmış bir önlem görmüyorum. Biz hep rakamların namusunu konuştuk. Rakamların namusu, rakamların doğru belirlenip belirlenmediği acaba doğru mudur diye bakarken öbür tarafta yapısı, kurumların hangi çerçevede liyakatli kadrolarla yürütülüp yürütülmediği, BDDK, SPK gibi özellikle ekonomiyi ilgilendiren kadrolar beklenti yönetiminde acaba ya nasılsa Türk lirası yeniden bir gün değer kaybeder şeyi içerisinde olabilir mi? Ne düşünüyorsun?
Katılıyorum. Yani bunu daha önceki programlarda da dile getirmiştik. Bir kere bu kadro değişiminin bir komple kadro hareketi olmadığı net. Yani Merkez Bankası'na 3 kişi artı Mehmet Şimşek'i koyuyorsunuz. 4. 5. kişiyi ben sayamıyorum. Ve bir soru işaretleri de kafamda var. Yakın bir örnek vereyim. Merkez Bankası artık KKM verilerini açıklıyor çok şükür. Hem de geçmişe yönelik olarak açıklıyor. Ne kadar dövize dönüşümlü KKM var, ne kadar TL KKM var, şirketlerin ne kadar var. Fakat bu Merkez Bankası'nın işi midir? Yani KKM verilerini bugüne kadar üstü kapalı da olsa açıklayan BDDK'ydı. BDDK bu konuda hiçbir adım atmıyor. Merkez Bankası bu konuda bir adım atıyor. Şu aklıma geliyor benim. Demek ki BDDK'dan bu istenildi ya kabul edilmedi veya hiç telefon bile açılmadı. Şimdi BDDK ile niye uğraşalım? Merkez Bankası bunu açıklasın dendi. Mehmet Şimşek ve Merkez Bankası'ndaki 3 başkan, 1 başkan, 2 başkan yardımcısı diye okuyorum ben bütün ekonomi programını. BDDK'sı var bunun, dediğin gibi SPK'sı var, kamu bankaları var. Yani Nurettin Nebati ile çalışan bütün kamu bankaları genel müdürleri Mehmet Şimşek ile çalışıyor.
Normal değil bence.
Hiç normal.
Şimdi böyle baktığınızda da genel kurullar da var. Bir değişimin bu işin bir kadro hareketi olduğunu göstermesi açısından ben gerekli olduğunu düşünüyorum. Eğer bu değişimler olmazsa ileriye yönelik beklentilerin yanına hep bir soru işareti koyarım diye düşünüyorum. Merkez Bankası rezervleriyle de ilgili sözümü tamamlayayım. Yani 60 milyar dolar yakın bir Merkez Bankası döviz aldı. Yaklaşık 20 milyar dolar yurt dışından geldi. 20 milyar dolar vatandaşlar döviz bozdurdu. Bir 15-20 milyar dolar yakında döviz kredisi verildi. Burada bir parti var şu anda.
Doğru.
Merkez Bankası rezervlerinde swap sonrası rezervler artıya geçti. Swap sonrası rezervler artıya geçince de swap sonrası rezervler kavramı kamu kuruluşları tarafından da kabullenilmeye başlandı.
Kabullenme başladı.
Ne güzel. Ama bu parti tarafında şurada çok dikkatli olmak lazım. Sonuçta bir carry trade vardır yoktur. Mehmet Şimşek bunu kabul etmiyor ama sonuçta ödenen bir faiz var. Döviz sabit kalırken hemen hemen döviz bozduranların getirisi bu kadar nasıl yükseliyor? Tabii ki bunu ödeyen kim? Bunu ödeyenler kredi kullananlar. Dolayısıyla bunun ölçülü ve kısa süreli olması lazım. Şu anda biraz ölçü kaçtı ve uzun süreli olacak gibi görünüyor. Orada da çok dikkatli olmak lazım. O yüzden hani bu kurun böyle çok sabit kalması, bütün yaz boyunca sabit kalmasını beklemem. Ne zaman ki bu döviz alışı Merkez Bankası'nı yavaşlar ki imareleri görünmeye başlandı artık.
Başladı.
Geçen haftaya göre bu hafta daha az döviz alacaktır bence. O zaman ufak ufak yine bu bebek adımları stratejisine bence Merkez Bankası dönecek diye düşünüyorum.
Çok doğru. Bir taraftan da kurumlar demişken ben şöyle bir endişe taşıdıklarını düşünüyorum açıkçası. Özellikle TÜİK tarafında. Madde fiyatlarını açıklama konusunda hala mahkeme kararı olduğu halde ayak diretiyorlar.
Doğru.
Eğer bu madde fiyatları açıklanırsa geçmişe dönük olarak bu madde fiyatlarının ne olduğu da zaten ortaya çıkacak.
Hı hı. Doğru.
Burada bir şeffaflık sağlanırsa bu sefer hukuki bir takım problemler çıkacak. O hukuki problemlerle baş edememek üzere bir endişe içerisinde olabilirler. O endişe dolayısıyla da açıkçası hala mevcut kurumların başlarında duran ve o kapıları şu anda kollayan kişilerin kurumların başında durduğu konusunda bende bir kanı var.
Evet.
Umuyorum yanılıyorumdur ama bu haliyle biz mevcutta enflasyonu sürdürülebilir ve düşük bir halde devam ettirme imkanına pek sahip değiliz. Eğer bu şekliyle devam ettireceksek ve düşüreceksek de o zaman ciddi bir bedeli maalesef toplumun çok geniş bir kesimine yükleyerek bunu yapmak zorunda kalacağız diye düşünüyorum.
Tabii uluslararası standartlarda düşük enflasyondan bahsediyoruz. Yani 20, 25, 15 düşük bir enflasyon değil.
Değil. Yani bugün birçok ülkenin aylık, yıllık enflasyonu bizim aylık enflasyonumuza denk geliyor artık. Ki bu noktada da özellikle toplumun geniş kesimlerine bu ödenmesi gereken bedel ödetilirken bir taraftan da asgari ücretle ben son Türk İş'in açıklamış olduğu açlık sınırı rakamı 8.966 lirayı karşı karşıya getiriyorum, bir bakıyorum ve yılın ortasında Haziran ayının en azından gelecek enflasyonuyla birlikte, gerçi Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı herhangi bir maaş artışı olmayacak dedi ama o zaman sene sonunda çok büyük bir miktarda bir artış yapılmak zorunda kalacak ki o da 2025 enflasyon hedefleriyle uyumlu olmayacak diye düşünüyorum. Aradaki fark çünkü ciddi miktarda açılmaya başladı.
Tabii. Yani Temmuz, Haziran sonunda veri çıkınca muhtemelen ilk 6 aylık enflasyonumuz %25 civarında olacak. Yani şu anda 23-22 küsüre geldi.
Doğru.
%2 gelse Haziran enflasyonu %25. Şimdi bu bildiğim kadarıyla SGK ve memurlara önemli kısmı yansıyacak Temmuz ayında.
Doğru.
Asgari ücrete yansımadığı durumda asgari ücreti daha önce biraz daha fazla yapılmıştı memur emekli maaşlarına göre. Asgari ücretin bir miktar alacağı oluşuyor aslında. O yüzden acaba Temmuz ayında bir %10-15'lik bir zam gündeme gelebilir mi diye de bir soru işareti koyalım. Çünkü ondan sonraki 6 ay boyunca hiç zam vermeden gitmek de oldukça zor. İş dünyası çok buna karşı. Zaten sürekli Mısır'ı bize örnek gösteriyorlar ama yani 500 dolar her şey içinde 500 dolara adam çalışma devri de bitti bence. Bunu da kabullenmelerinde fayda var.
Ya ben orada Big Mac endeksine bakıyorum. Big Mac endeksinde sonuçta yurt dışında satılan Big Mac ile Türkiye'de satılan Big Mac endeksi arasında ortalamada neredeyse %35-40 arasında ciddi bir fark var.
Hı hı.
Biz dolar cinsinden enflasyonu da almış götürmüşüz bir taraflara.
Maalesef.
O yüzden hani asgari ücrete dolar cinsinden bakıyoruz doğru ama bir taraftan da insan onurunu gerçekten el üstünde tutacak bir yaşam standardını da çalışan insanlarımıza veriyor olmamız lazım. Çünkü burada toplum kesimleri arasında çok büyük farkların olduğu bir ortamda Türkiye'de senin daha önceki yazında belirttiğin gibi 10 milyon hatta 17 milyon tane Bangladeş standartlarında yaşayan insan, 17 milyon da İspanyol standartlarında yaşayan insan var. Bu gelir dağılımı bozukluğunu çözmeden maalesef bu işin içerisinden kalkabilecek durumda değiliz ki ve önemli irade ve aynı zamanda önümüzdeki dönemde gerçekten radikal bir takım yapısal dönüşümler gerektiriyor ki vergi konusu bunlardan bir tanesi diye düşünüyorum.
Tabii bu da zaman gerektiriyor ve irade gerektiriyor. Evet.
Vergi konusunda da bir takım şeyler yapılacak diye bekliyoruz ama o konudaki fikrini almak isterim.
Evet, yani medyada bazı şeyler var. Hani mesela asgari kurumlar vergisi, işte doktorlar, avukatlar gibi serbest meslek sahiplerine bir minimum tutar ki 1980'lerde asgari, yani tam ismini hatırlayamıyorum, vergiciler bilir ama 1980'lerde uygulanmıştı, bir 10-15 sene sonrası kaldırılmıştı. Bu tür ihtimaller konuşuluyor. Bunlar herhalde birçoğu kanunla yapılabilecek şeyler. Meclise gelince görürüz ama şöyle de bir şey var. Yani programın bölük pörçük olması beni biraz rahatsız ediyor. Yani Türkiye'deki vergi konusundaki en büyük adaletsizlik nerede var? Dolaylı vergilerle doğrudan vergilerin büyüklüğü arasında. Dolaylı vergiler %70'e yakın, doğrudan vergiler %30. Yani mesela Mehmet Şimşek veya ekonomi yönetimi veya Cumhurbaşkanı şöyle bir hedef koysa, önümüzdeki 3 sene içinde, seçimlere kadar 4 sene içinde biz bu 70-30'u 50-50'ye getireceğiz. Bunun işte 10 puanını atıyorum doğrudan vergilerin artışıyla, 10 puanını da dolaylı vergilerin düşüşüyle sağlayacağız deyip bu plana uygun bir paketle gelseler o zaman biraz da ayakları yere basar. Şimdi sürekli tek tek paketler, işte doktorlar, avukatlardan vergi alacak. Ya kaç para edecek? Yani gayrimenkul ne kadar gelecek?
Gayrimenkulden işte şu kadar vergi alalım.
Bunun ne kadar belediyelere gidecek, ne kadar merkezi hükümete gidecek? Bunları bilmeden, yani bir arka tarafında geri testi yapılmadan, verileri bilmeden bir şey söylemek mümkün değil. Gelir adaleti veya servet adaletini toparlayabilmek için bu 70-30'un nereye geleceğini bilmek lazım. Yine bilemeyeceğiz büyük ihtimalle. Bazı değişiklikler planlanıyor gibi görünüyor. Ama bu planlanan değişiklikler bence dolaylı vergide indirmekten çok doğrudan vergileri daha yukarı çekecek şeyler olacak diye düşünüyorum. Böylelikle payı herhalde düşürmeyi düşünüyorlar ama orada yine biraz verilerin ne diyorduk sen ona, rakamların namusu veya verilerin eksikliği var diye görüyorum.
Rakamların namusu.
Bekleyip görmek lazım ama dolaylı vergiyle doğrudan vergiler konusundaki dengenin mutlaka değişmesi gerekiyor.
Söylediğinde çok haklısın. Ben bunu bir hani teşbihte hata olmaz derler. Bir evi, metruk bir evi renove edeceğiz. Mutfağı şimdilik kalsın.
Hı hı, evet.
Oturma odasını, salonunu yapalım. Mutfağa sonra bakarız dediğin andan itibaren bu bir bütüncül bir şey olmuyor.
Yaklaşım olmuyor.
Bir, geçmiş dönemden hep bizim piyasa içerisindeyken görmek istediğimiz şey şuydu. Özellikle de bu konuyla ilgili ciddi olduklarını anlayabilmek ve kararlı adım attıklarını gösterebilmek açısından bir şey yaptıkları zaman bir bütüncül şekilde gelirlerdi. Yani sadece faiz artışı değil, aynı zamanda diğer başka noktalarda da o faiz artışını destekleyecek ve delikleri kapatacak noktalarla birlikte ben çok üzerinde düşünülüp etraflıca bir şekliyle sadece vergi tarafında kurumlar vergisi, öteki tarafta avukatları, doktorlara şeyden daha ziyade Türkiye'de mesela en önemli şeylerden bir tanesi rantın vergilendirilmemesi ki özellikle gayrimenkul rantları. Ve bu belediyeleri de ilgilendiriyor. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nı da ilgilendiriyor. Yani birisi keyfi olarak bir yerde 20 katlı, 30 katlı imar verirken öbür tarafta 3 katlı, 4 katlı evlerin aslında olduğu, insanların barınma sorunu dolayısıyla aslında bunu yapmak üzere giriştiği bir yerde bambaşka bir rant elde etme dolayısıyla ve hiçbir vergilendirilmeyen, hiçbir şekilde vergilendirilmeyen bu tarz bir takım şeylerin aslında bütüncül bir politikayla halledilmesi gerektiğini düşünüyorum. O yüzden çok üzerinde düşünülmesi gerekiyor ki üstüne üstlük bütçe konusunu konuştuk daha önceki programlarda. Bu sadece gelir tarafı değil, aynı zamanda gider tarafında da bir takım kontroller.
Ben iki tane unsur görüyorum orada. Bir tanesi KOİ projeleri, kamu özel işbirliği projeleri.
Evet.
İkincisi de varlık fonu. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Şimdi şöyle, çok çok haklısın. Gider tarafında Cevdet Yılmaz'la beraber Mehmet Şimşek'in açıkladığı program yine veri rakamdan eksik bir programdı. İyi niyetli bir şekilde aslında şu mesajı veriyordu. Daha önceki programda da değinmiştik. Ya biz tasarrufa gidiyoruz. Bundan sonra getireceğimiz vergi artışları, vergi değişikliklerine çok fazla ses çıkarmayın. Bakın biz de elimizi taşın altına koyuyoruz gibi bir mesaj vardı. Ama ne kadar etkin olabileceği çok büyük soru işareti ki son bir bakanın işte bir şirketin uçağıyla gidip gelmesi skandalı da hemen ardından patladı.
Patladı.
Yani bunun işte zaten bir KOİ sözleşmesinden bahsediyor bakan. Ulaştırma Bakanıydı galiba, değil mi?
Ulaştırma Bakanı.
Ya biz burada zaten bu sözleşmeye bunu koymuştuk. İşte bu uçakları bu şeyde kullanıyor. Ne kadar büyük bir aymazlık değil mi? Yani düşünebiliyor musunuz? Bir sözleşmeye koyuyorsunuz. Ya bir müteahhit o sözleşmede o maddelerin fiyatını hesaplamadan size fiyat verir mi?
Yani işte yani
Yani bunu bakan olarak eğer siz zaten bu hesabı yapmadıysanız müteahhit o hesabı çoktan 5 kere yapmıştır zaten.
no free lunch çok önemli bir cümledir yani.
Çok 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 önemli. Şimdi KOİ'de de şimdi şöyle eleştiriler gelecek. Yani şimdi bu KOİ meselesinde mutlaka garanti ödemelere bakılması lazım. Birisi diyebilir ki ya kardeşim bak sen de eski bankacısın. Bunun uluslararası sözleşmelere bağlanmış. Londra tahkimde bağlanmış. Bankaları var, şirketleri var, devletin attığı imza var. Bunu nasıl değiştirelim? Bunun hepsini kabul ediyorum. O zaman lütfen bankalar, tahkim ve devletin dışında daha önce atılmış imzalara bir göz atalım. Kurlarda çok oynaklık olduğunda ve bu sözleşmelerin döviz kuru ödemelerini biz yılda birden 6 aya indirmedik mi?
Evet.
Sonra yetmedi 6 aydan 3 ayda bir indirmedik mi?
Doğru.
Devlet tek taraflı olarak müteahhitler bunu imzalamadı mı?
Doğru.
Kur artık sakinleşti. Kurlarda volatilite çok azaldı. Bir zahmet bunları 3 aydan 6 aya, oradan da bir yıla tekrar çıkarın da görelim o zaman. Yani niyet göstermek böyle olur.
Öyle.
Şeyden bak, hiç Londra tahkimden, bankalardan falan bahsetmiyorum. Bu yılda 4 kereye çıkartılmış olan ödemeleri bir zahmet tekrar bir yıla çıkarıldığını görelim. Bu da en azından ödeme frekansını ve iyi niyetini burada iki tarafında bize göstermiş olur diye düşünüyorum.
Bunun bağlantısı tarafında ben özellikle kamu özel işbirliğinin yapılırken bir taraftan da kamu ihale yasasının da aynı zamanda çok ciddi şekilde ele alınıp artık 200 küsürüncü defa değiştirildikten sonra, adrese teslim olarak değiştirildikten sonra kalıcı, şeffaf, herkesin gelip teklif verdiği ve bir komisyonda değerlendirilerek bu komisyon sadece iktidar değil, aynı zamanda muhalefet partilerinden de katılan milletvekillerinin gözden geçirdiği bir ortam olsun ama tabii hani sistemimiz Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi olduğu için burada büyük aksamalar söz konusu oluyor.
Burada Uğur Emek Hoca'ya da burada selamlarımızı iletelim. Bu konularda çok yazıyor, çiziyor.
Çok çalıştı, çok şey yaptı, bilgi sağladı bizlere de sağ olsun.
Sağ olsun. Evet, evet.
Onun tahmini olarak da önümüzdeki 7 yıllık süreçte Türkiye'nin üzerine binecek 154 milyar dolarlık Buradan bir ek bütçeye yük rakamı hatırlıyorum, verisi hatırlıyorum.
Evet, bu projelerin yatırım tutarı.
Projelerin yatırım tutarı.
Tabii ne kadar garanti kapsamında ödenecek soru işareti ama özellikle otoyol projelerinde çok önemli ödemeler üstümüzde kalacak.
Ki ekonomi eğer bundan sonra daralacaksa oradan geçecek olan, köprülerden geçecek, otoyollardan geçecek olan, hastanelere gidecek olan gibi bir takım bu konuda ekonomik durgunluk dolayısıyla devletin yüklenebileceği o arka plandaki yükümlülük çok daha fazla olabilir.
Bir de şöyle bir şey var. Yani mesela Osman Gazi Köprüsü yaklaşık 50 dolar artı KDV çıktı sözleşme ABD enflasyonu ile beraber. Bugünün fiyatları 1600-1700 lira. İşte oradan şu anda galiba 400 lira civarında geçiyor. Lütfen artık aklımızla oynamayı bıraksınlar da. Şimdi önümüz bayram. Bayramda işte şu kadar garanti kapasitesini doldurduk diye Ulaştırma Bakanı lütfen artık TV şey yapma, X platformunu kullanmasın.
Senenin 3 günü, evet.
Yani bir gün şunu derlerse o zaman hem sosyal medyada istedikleri kadar reklamını yapsınlar. Biz bugün garanti kapsamında para ödemedik. O yeterince araç geçti ve garanti kapsamında para ödemek dedikleri bir gün olursa kapımızı çalsınlar.
Bayram dışındaki bir günü. Evet, ben hafta sonu Çanakkale'deydim.
Evet.
Gelibolu triatlonu için Çanakkale Köprüsü'nü uzaktan görebiliyordum. Benim geçtiğim o süre içerisinde köprüden bir tane bile araba geçmiyordu. Yani böyle bir durum var.
Ya araç geçmesi de bizim para ödemediğimiz anlamına gelmiyor.
Gelmiyor.
Çünkü yapılan sözleşmelerle mevcut insanların ödeyebileceği tutarlar arasında da makas çok büyüdü maalesef.
Çok doğru. Diğer bir noktada varlık fonu. Biz ne kadar borçlanıldığını, bu fonun bütçeye ne kadar yük getirdiğini çok geriden gelen belki Sayıştay raporlarıyla onda da tam şeffaf olarak görmüyoruz.
Evet.
Bir taraftan da böyle bir durum var. O nedenle önümüzdeki süreçte en başta konuştuğumuz enflasyonu düşürebilmek için hem kurumları hem liyakati hem bu şeffaflığı bir şekliyle ortaya koymak gerekir diye düşünüyorum.
Şeffaflık. Kesinlikle.
İstersen bu haftaki programımızı burada kapatalım. Tekrardan yeni bir yayında buluşmak üzere.
Görüşmek üzere.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.